Arkadaşlar yepyeni bir şehrini kur videosuyla daha karşınızdayım. Vallahi çok heyecanlıyım. Bugün arkadaşlar inanılmaz bir yapı yapacağız. Neyse, sizi birazcık merakta bırakmak istiyorum. Burada pofudumuz var. Pofuduk, al bakayım çiğ somon ye. Vallahi afiyet bal şeker olsun canım kedim, seni çok seviyorum. Gel lan buraya, bir dakika, seni ben bir şuraya oturtayım. Heh, burada keyfine bak, tamam mı? Şöyle cam kenarından takıl sen kafana göre. Şimdi arkadaşlar şöyle bir herkes çağırmam lazım. Tegzat, ding dang dong, kalk lan maymun.
Ne oluyor?
Rin.
Ne oluyor? Emirhan.
Vay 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 oğlum, senin evi görünce bak he, sürekli aşık oluyorum ya. Gel, bugün çok güzel bir haberim var size.
Oğlum tabi lan ben de aşık oluyorum baksana.
Adem, ding dang dong, ding dang dong.
Hı. Ha efendim.
Uyan uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sözünü. Beyler gelin, şimdi sıra Ahmet'te. Ahmet'te çağıralım. Ahmet, ding dang dong. Oğlum herkes farklı bir şey yapıyor, ben anlamadım ya, bu ne?
Dur, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Aa, basma, basacağım.
Lan dur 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 dur.
Lan.
<laughs> Bastım.
Ne oluyor? Oğlum lan! Aa!
Oyun.
Ne oldu?
Yangın başlıyor.
Ne oldu? Pive çık şuradan.
Kuralları da oyun.
Aa, beyler.
Ne öyle lan?
Aa!
Lan kitap var şurada.
Bu ne lan? Pive eşyalarını toplamış.
Ne öyle?
Bu ne oğlum?
Bir dakika arkadaşlar, bu kitapta ne, ne yazıyor lan?
Makbuk. Makbuz.
Bir dakika. Merhaba beyler. Bu bir veda mektubu. Bu şehri terk ediyorum. Şehir hayatının bana göre olmadığını anladım. Ben daha çok inek tezeklerini sobada yakıt olarak kullanıp üstünde kestane ve patates pişirmeyi seviyorum. Bu hayat bana göre değil. Kendinize çok iyi bakın. Sizi tanımak çok güzeldi.
Beni ejderha adasında boğulmaktan kurtardığınız için de...
Ç- çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Pive. Ana.
Emirhan.
Geçmiş olsun.
Nasıl lan?
Aramızdan birisi ayrıldı. Ben gidiyorum ya.
Oğlum aa.
Ben de mi gitsem lan, tezek güzeldir.
Bu, bu nasıl bir vizyon kardeşim?
Kestane falan.
Sen niye...
Tezekte kestane pişiriyorsun. Allah kahretmesin.
Oğlum ne güzel bir tadı var var ya o.
Ya güzeldir de vallahi keşke bir vedalaşsaymış. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ana. Oğlum veda etti. Adamımızdan Kaan Kazgan ayrılmıştır. Neyse. Şuradan çıkın. Çıkın. O zaman beyler bu burayı değerlendirmemiz lazım.
Lütfen.
Burayı böyle bir restoran falan mı yapsak lan?
Pizzacı.
Oo çok mantıklı lan.
Bak tüm karı üçümüz bölüşürüz. Ne dersiniz?
Olur olur. Adem vermiyoruz değil mi?
Adem de gelir. Aynen. O, aa, o zaman dördümüz bölüşmek zorundayız.
<laughs>
Vallahi yapacak bir şey yok. Şimdi beyler herkes bir gelsin. Lan yukarıya çıktım yanlışlıkla. Herkes bir gelsin. Size müjdeli bir haberim var.
Adem nerede lan?
Evet, Adem de geldiğine göre bu müjdeli haberi paylaşmak istiyorum. Bugün arkadaşlar şehrimize alışveriş merkezi yapıyoruz. Evet, önceki bölümde
Oy.
Oo!
önceki bölümde bir takipçimiz arkadaşlar alışveriş merkezi yapın demiş ve dört yüz like almış o yorum. O yüzden hemen yazıyoruz. Yorumu da zaten ekranda görüyorsunuzdur. O yüzden beyler bugün harika bir alışveriş merkezi yapacağız. Böylece vatandaşlarımız eğlenecek. Bu arada arkadaşlar bir güzel haberim daha var.
İşte bu.
Polislerimiz artık iş başında, görev başına girdiler arkadaşlar. Bakın şu üst katta da polisimiz var.
Beyler.
Ne oldu?
Ben cırcır olmuşum ya. Şurada otursam olur mu? Ah.
Nerede? Nerede? Aa,
Ne lan?
Ah.
cırcırlıkla ne alakası var?
Evet arkadaşlar şöyle gidelim, itfaiyecilerimiz de var.
Neyse neyse.
Hatırlarsanız önceki bölümde yangın oldu. O yüzden artık itfaiyecilerimiz var. Böylece artık yangın olmayacak arkadaşlar. Ve doktorlarımız da işe girdi.
İyisin abi.
Valla burada bir doktorumuz var.
İyisin.
Burada da bir tane daha doktorumuz var.
Hadi kalk hadi.
O Adem de doktor olmuş.
Hadi kalk. Kalk kalk.
Ya Allah Allah.
Vallahi bunlar da burada mı ya? Doktor bey, bunlar bir taburcu edin kardeşim, böyle bir şey yok ya.
Kalk ya, Allah Allah.
Oha la, adamı kaldırdık.
Ya gel şuraya. Allah
Adam geri gidiyor.
La ha
Allah.
Bir dakika, bir
Sadece
bıraksana adamı.
bıraksana.
kaçırıyor mu?
Bir bıraksana.
Yo yo hasta değil.
Oğlum adamı kaçırıyor.
Şey yok.
Dur bakayım ne yapacak? Lan ya.
Ya oğlum gitme.
Bir dakika. Vallahi geri gidiyor yatağına ve yat yatacak mı?
Lan ana bu ayaklanmış baksana.
Dur dur. Sıkıştı garibanım, dur şöyle koyalım yatsın. Vallahi yattı.
Oh.
Bakayım. Ana bu da burada. Beyler neyse hadi işimize odaklanalım. Bayağı bir işimiz var arkadaşlar. Şimdi o, o ne lan?
Ya bu yaratık koltuğu ya, boş verin bunu.
Ya oğlum bu boş verilecek bir şey. Aa, buna oturunca yaratıcılığa mı geçiyoruz?
He.
Evet, yaratıcılığa geçiyormuşuz vallahi geçiyor.
Bize arkadaşlar çok iyi be. Yes.
Ahmet çık hadi ben de oturacağım lan.
Oh ne rahatmış ya.
Lan çık.
Ahmet gel lan buraya, gel buraya.
Ah.
Allah Allah, sen de çık.
Oh.
Heh tamam hadi kırın bunu kardeş.
Sen de gel.
Aa dur bırak beni. Beyler şimdi ooo bu ağaçlar ne lan? Kim koydu lan bu ağaçları?
Ahmet koydu.
Vay vay vay, ne güzel olmuş la ağaçlar. Ahmet yapıyor ha bu sporu.
Yapıyorum yapıyorum.
Şimdi beyler A V M'mizi nereye yapalım? Oo tam buraya yapsak nasıl olur? Tam bu ağaçların sonuna.
Oo mükemmel olur.
Çok iyi olur.
Bir şey diyeyim mi?
Mükemmel olur.
Harbi harika olur. O zaman hadi bakalım A V M yapımına başlayalım arkadaşlar. A V M'mizin içinde kıyafet dükkanları olacak, eğlenme alanı, Luna Park işte. Sonra yemek yeme alanları falan, böyle çok güzel bir alışveriş merkezi yapacağız. O zaman beyler haydi bakalım hızlı bir şekilde başlayalım vakit kaybetmeden. Şimdi ana bloğumuz ne olsun beyler sizce? Şöyle bir ana blok bulalım arkadaşlar, sonra gelelim hemen.
Kuars.
Evet beyler, kuarstan yapabiliriz Ahmet dediğin gibi. Hay o ağzını şey diyecektim de demedim.
Ne diyorsun? Bak seni öldürürüm.
Hay öpeyim diyecektim ağzını da vazgeçtim işte. Hay ağzına sağlık. Aynen öyle.
Eyvallah paşam.
Neyse beyler şimdi buraya bir otopark yapalım. Çünkü her A V M'de arkadaşlar öyle oluyor. Başta bir otopark olmazsa olmaz. Sonra işte oha Tekza nasıl bir, bir şey yapacaksın lan?
Büyük yapmayacağız mı oğlum? Ahmet dedim büyük olur.
Yok lan yok yok dur, yerimiz az çünkü. Otoparkı biraz küçük yapalım. Şöyle bir sekiz.
Tamam.
on araba falan yeter ya. sekiz on arabalık yer.
Evet o kadar yeterli olur arkadaşlar. Yalnız aa sanayi açacaktık bu bölümde. O zaman Adem Usta, Adem, Ahmet, sanayi sizde beyler.
Söyle balım. Tamam.
Oy tamamdır.
Şimdi sanayi yalnız şehirden biraz uzakta tutun çünkü biraz görüntü kirli olur. Bak şu köşelere falan yapabilirsiniz. Gelin bak şu sondaj makinesinin oraya falan yapın. Bu makineyi de uygun bir garaja park edin. Bu işimize yarar çünkü sonralardan. Vallahi arkadaşlar bu makine de deli gibi bir şey ya.
Ben götüreyim veya sen götür.
Neyse haydi bakalım şimdi.
Oh!
Ne oluyor lan? Oha, o Allah belanızı, böyle bir şey yok ya.
Devriliyorum. Devriliyorum. Açmamışım makineyi dur.
Şimdi arkadaşlar şurayı yaya yolu yapacağız. Aynen öyle, tamam buraları hallederiz. Şimdi biz bir A V M'mizin girişini yapalım artık. Şöyle kolon ekleyelim arkadaşlar. Kocaman böyle büyük bir kolon olsun. Buranın girişi var ya, devasa şöyle güzel bir girişi olacak arkadaşlar. Böylece alışveriş merkezimiz vallahi fıstık gibi olacak ya. Bir dakika, Texas metrik oluyor değil mi? Bakalım.
Böyle oğlum biz istemeden simetrik mi yaptık?
Metrek gibi ya.
Bir dakika.
<laughs> Galiba.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir dakika, burada kaç var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oha! Oğlum simetrik yapmışız.
Hadi bakayım.
Helal olsun. Vallahi helal olsun. Şimdi arkadaşlar çatıyı nasıl blok yapabiliriz? Tamam, çatıyı da arkadaşlar bambudan yapalım. Şöyle güzel bayağı geniş bir çatımız olacak burada. Ve tabii ki de üç katlı falan yapacağız arkadaşlar. A V M'mizi kocaman olacak ya. Şimdi şöyle bakalım nasıl duruyor. Vallahi harika oluyor. Çok güzel, böyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, park alanımız hazır. Bu şekilde yaptık. Şimdi şuraya da şöyle park levhamızı ekledik. İşte budur be. Vallahi Tekza şahane oldu be.
Oğlum mükemmel oldu. Yanlarda bir çit ekledik.
Vallahi harika. Bak şurayı da şöyle düzleştirirsek var ya, inanılmaz olur. Şimdi arkadaşlar şöyle bloklarımızı ekliyoruz. Allah bu ne lan? Neyse neyse neyse, buraları hiç ellemeyelim arkadaşlar. Buralar şöyle kalsın güzel güzel. Aynen bak yanlara çit ekleyelim senin dediğin gibi. Öyle var ya, inanılmaz olur. Hatta bak direkt bariyer ekleyebiliriz, park bariyerleri.
Olur.
Bir dakika, onları şu şekil şuradan bir bariyer yazalım. Aha da burada var arkadaşlar. Çok güzel. Böyle bakalım. Ah bak bunlar nasıl?
Aa, oo bayağı iyiymiş lan.
Vallahi çok güzel oğlum, harika. Bak şuraları falan iyice kapatalım. Buraları da şöyle kapattık arkadaşlar. Şuralar full kapalı kalsın ya. Bu aynen bu park.
Emirhan.
Ne oldu lan oğlum, ne bağırıyorsun?
Sanayi yaparken ben eee, uçak satma yerini falan da arada sıkıştırıyorum.
Uçak satma yeri, siz ne yapıyorsunuz? Oo, hangar mı yaptınız buraya?
Evet, hangar yaptık.
Oha oğlum çok güzel de aslında bu hangarın yanına bir uçak pisti de yapabiliriz de onu sonraki bölümlerde yapalım arkadaşlar. Yakında bir havalimanı ekleyeceğiz ve böylece arkadaşlar diğer şehirlerden vatandaşlar alacağız ve böylece şehrimiz böyle nüfus artışı var ya, tavan olacak arkadaşlar. Bir anda deli gibi nüfusumuz artacak. Neyse şimdi şurayı da kapattık, harika. Burayı da şöyle kapatalım. İşte budur arkadaşlar, çok güzel. Şimdi buradan direktmen gireceğiz arkadaşlar ve süper oldu. Şimdi Tekza şuraları bir yapmaya başlayalım. Vallahi arkadaşlar artık A V M'ye geçiyoruz. İşte budur be. Vallahi yes. Evet arkadaşlar arkaya da kolonları ekledik. Şimdi oy abo of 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 çok güzel, harika. Şimdi arkadaşlar buraya dönen kapı hazırlayacağım. Bildiğiniz üzere her A V M'de şöyle dönen bir cam kapı vardı. O yüzden biz de aynısını yapmamız lazım. O yüzden ben bu kapıyı yapıp geliyorum. Birazcık sıkıntılı olacak. Tekza sen de o sırada bu A V M ile uğraşırsan çok güzel olur. Ahmet ne yapıyor?
Tamamdır.
Vay vay vay, Ahmet'e bak, çok güzel. Adem de şurada. Helal olsun be. Yemin ederim şehrimiz deli gibi gelişiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar hazırsanız size dönen kapıyı gösteriyorum. Çok güzel oldu Tekza.
Dön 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 dön.
Ve o zaman vallahi arkadaşlar dönen kapımız bu şekilde, bildiğin dönen mekanizmalı bir A V M kapısı yaptık. Buradan şöyle içeri giriyoruz.
Et döner gibi dönüyor be.
Vallahi oğlum tavuk döner, hesap döner, sap döner falan fistan. Şimdi arkadaşlar Şuraları biz bir öncelikle kapatalım. Hop şöyle görüntü kirliliği olmasın, yaşanmasın arkadaşlar. Şimdi buraları falan da şöyle kapatalım direkt. Aynen öyle. Tekza bir şey diyeyim mi? Bu A V M inanılmaz bir şey olacak. Harika olacak ya.
Harbiden mükemmel be.
Ha, işte budur.
Oğlum şu an bile çok güzel lan.
Vallahi oğlum efsane. Şimdi arkadaşlar burayı hızlıca bir aydınlatalım. Şöyle hemen fenerleri alıyoruz ve bu fenerleri şöyle arkadaşlar simetrik bir şekilde şöyle yan yana koyalım bakalım. Hopala cupala. Aa bir dakika, asimetrik. Asimetrik. Allah kahretmesin.
Nerede?
Bir dakika, vallahi hata oldu. Bir saniye. Evet arkadaşlar, aydınlatmalarımız hazır görmüş olduğunuz üzere. Şimdi ilk katımız bir şöyle alışveriş katı olsun. Yani burada arkadaşlar işte ne bileyim oyuncaklar satılsın, işte kıyafetler satılsın, böyle tencere, mobil eşya falan ne bulduysak arkadaşlar onlar işte satılsın. Sonraki katta şöyle artık bir eğlence başlasın. Böyle bir yemek katıyla arkadaşlar belki bir Luna Park katı yapabiliriz. O zaman haydi bakalım. Şimdi Tekza, öncelikle nasıl bir şey yapabiliriz buraya?
Efendim.
Bak bu ortaya bence bir ağaç ekleyelim ve burada banklar falan olsun insanların oturması için.
Oo, çok iyi olur.
Bence de bak o zaman şöyle arkadaşlar biz bir çimen alalım hemen ve tamam, buraya şimdi güzel bir ağaç ekeceğiz.
Oo. Gel gel bunları ekleyelim.
Aa, lan çok iyi ama bu yılbaşı bitti ya. Yeter ya. Tüh be oğlum harbiden. O antik fidan var lan, bu ne? Bir dakika bir den de deneyeceğim. Vallahi korkuyorum ama denemekten zarar gelir mi? Umarım gelmez arkadaşlar zarar falan. Ve şöyle haydi bakalım ne olacak? Büyü. Oha bu büyümüyor lan. O zaman bir dakika. <gasps> Bak bu çok güzel durur. Bir dakika.
Hani oo büyür mü?
Hadi. Oğlum bu büyümüyor. Hadi büyü. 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 Oğlum acaba ışık mı yetersiz?
Oğlum güneş görmüyor ki.
Güneş görmese de olur bence ya. Bir dakika şöyle bir başka bir şey deneyelim o zaman arkadaşlar. Bak bu da olmazsa harbi aha sıkıntı var diyecektim. Aha da oldu. Bak bu ağacı birazcık bir uzatalım şöyle biz kendi kafamıza göre.
Olur.
Vallahi kendi ağacımızı kendimiz yaptık arkadaş. Ben hiçbir şey anlamadım ya. Ah oh şöyle güzel güzel yeşillik arkadaşlar çok önemli. Vallahi yeşillik zaten A V M'lerin olmazsa olmazı ya. Güzel durması için yeşilliğin olması şart bol bol. Şimdi şuraya da şöyle biraz daha çimen ekleyelim. Hoppala cupala şöyle arkadaşlar burası böyle kalsın, tamamdır. Şimdi buraya da şöyle çiçekler koyalım Tekza. Oy vallahi efsane olacak var ya, süper duracak, süper. Vay işte bu.
Ya da dur bakayım. Bence bundan yapalım ya etrafını.
Tamam çok güzel, vallahi harika oldu. Tamam onları ekledik. O zaman şöyle arkadaşlar bir de oturma alanı ekleyelim toplu. Evet arkadaşlar A V M'miz bu şekilde. Şu anda bakın çöp kutularımızı vesaire ekledik. Burada da şöyle oturma alanımız var. Burada da harika bir suyumuz var. Buradan su mu geliyor? Vallahi çok güzel, tatlı oldu. Şimdi arkadaşlar mağazalarımızı artık ekleyebiliriz Tekza. Bak şuraya bak, burası yürüyen merdiven olsun, tamam mı? Buralar şöyle yürüyen merdiven yukarıya doğru çıksın.
Oo. Tamam.
Şu yanları da mağazalar ekleyelim. Ne dersin? Bence harika olur.
Olur.
Tamam vallahi çok güzel olur hem de arkadaşlar. Şimdi şurayı bir sayalım, simetrik olsun. Ve evet arkadaşlar asansörümüz de hazır. Bakın buradan şöyle geliyoruz. Bak ben normalde yürüyen merdiven yapacaktım arkadaşlar. Ama maalesef yürüyen merdiveni Minecraft'ta zar zor yapabildiğimiz için Şöyle bir asansör yaptık. Bakın bu şekilde şöyle çıkıyoruz ve şöyle diğer kattayız görmüş olduğunuz üzere.
Oo.
Buradan da Tekza in bakalım aşağı, bir görsün seni izleyiciler.
İniyorum.
Vallahi buradan da arkadaşlar Tekza gidiyor görmüş olduğunuz gibi, işte gidiyorum.
İndim.
Bir şey demeden.
Bir şey demeden.
Ve burası da böyle oldu arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu. Aa lan asansör çağıramıyoruz buradan. Ana nasıl çağıracağız? <laughs>
<chuckles>
Ben burada beklerim.
Onu da şuradan çağırırız kardeşim.
Ben çağırırım seni.
Tamam, buradan çağırabiliyoruz arkadaşlar.
E ya.
Tamam, çok güzel. O kadar da düşünmeye gerek yok. Şimdi bu kata Tekza çok güzel şeyler yapacağız. Buraya bir dakika, Ahmet'in sesi mi geldi az önce?
Yemekhane Luna.
Ahmet geldi.
Emirhangiller ne yapıyorsunuz burada?
Allah kahretmesin.
Emirhangiller.
Emirhan Giller.
Evet bir dakika. Ahmet siz nasıl bir şey yaptınız? Oo.
Oo.
Burada uçak firması ürettik. Sonra araba sanayisi.
Oğlum. Çok yapmışlar lan.
Oha bir dakika, arabaya bakayım. Vay, araba sanayisi devam ediyor son gaz.
Burası yapım aşamasında.
Oğlum çok güzel.
He.
Var ya artık arkadaşlar vatandaşlarımız kendi arabalarını da alabilecek. Yalnız bak burada arabalar, uçaklar üretiliyor da bunları satmak için bir galeri lazım kardeşim, bu ne?
Gelin. Lan bura bura gel gel. Otur şu karşıma.
Ama burası üretim alanı da.
Olsun olsun gel. Aa, şu uçak için bir milyon istiyorum.
Oha maşallah. Neyse.
Ya tamam tamam.
Aa, bize banka da lazım. Vallahi arkadaşlar şehrin bayağı eksiği var da. Neyse başta eğlence diyoruz. O zaman şimdi Tekza bak burası full bence eğlence alanı olsun. Bak burası da yemek alanı olsun.
Olur.
Burada ufak büfeler olsun, böyle oturma alanları falan. Bence çok güzel olur.
Bence de.
Şimdi Ahmet sen işin bittiğine göre gel bakalım. Gel gel gel.
Allah Allah.
Gel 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 canım benim gel.
Kaşınmış. İçerisini yaptıracaksın değil mi bana?
Evet, nerede tahmin ettin?
Evet. Tamam hadi ben başlıyorum.
Bak şimdi buraya iki tane mağaza ekliyorsun. Güzel bak, güp güzel, tamam mı?
Tamam.
Ama güp güzel olsun.
Tamam güp güzel yapacağım ya.
Bu ne oğlum? Biraz daha şöyle yap da büyük olsun mağazalar.
Lan oğlum bir blok bir blok böyle.
Hay bak, bak bir dakika, tam ortası da şurası bak. Bak şöyle olacak. Bak burası da açık kalacak. Bak burada ilk mağaza olacak, tamam mı?
Blok
Şöyle. Burada da ikinci mağaza olacak bu şekil. Nasıl?
blokları çok güzel.
Tabi bak şuraya da şöyle bir dekorasyon verirsen Allah efsane olur.
Ya Emre seni beynini ya şu iki blokta nasıl mağaza olsun?
Ne oldu?
Ya oğlum orayı işte şöyle heh, bu şekilde oğlum Allah Allah.
He. Ha, tamam tamam.
Allah böyle bir şey yok ya.
Şurada bak mimari tasarım yapıyoruz.
Cahil, cehalet.
Şurada da dükkana göre içini görebilmek için şöyle güzel camlar.
Oo. Oo, çok iyi. Oğlum aslında bak direkt burası açık olsa zaten mağazaları görmek için açık olması gerekmiyor mu A V M olduğu için? Bak buradan da giriş yaparlar direkt.
Tamam.
E tamam.
Şöyle olsun.
Tamam. Evet bence gayet güzel.
Tamam.
Ha şöyle. Aa abarttın he. Çok güzel al.
Aa, tamam harbi abarttım ya.
<laughs> Neyse şuradan biz bir çıkalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ve tamam, şimdi şöyle bir dıştan bakmak istiyorum. Vallahi A V M'miz bence harika oluyor. Burası eğlence alanımız olacak. Tamam. Şimdi Tekza ben buraya bir hedef alanı yapmak istiyorum. Burada arkadaşlar çok güzel hedeflerimiz var.
Poligon poligon.
Aynen öyle oğlum. Burada hareket eden bir hedefimiz var. Nerede o?
Ben de çarpışan araba yapayım mı, çarpışan araba?
Çarpışan araba yok ki.
Yok mu?
Evet arkadaşlar, burası oyun alanımız olacak. Bakın buraya gölgeli camlar ekledik. Böylece dışarıdan hiçbir ışık almayacağız arkadaşlar. Tamamen kendi ışık kaynaklarımız olacak. Burası da yemek alanımız olacak. Şimdi buraya şöyle yemek alanları ekleyeceğiz. Haydi bakalım, vallahi çok güzel olacak. Dışarıdan A V M'miz bu şekilde gözüküyor. Cidden harika oluyor ya, yemin ederim arkadaşlar. Şehrimizin alışveriş merkezi o kadar güzel oluyor ki. Şimdi biz bir aşağı inelim. Ahmet ne yapmış? Ahmet'ten biraz tırsıyorum. Oo, buraya otomatlar gelmiş. Oha, hadi hadi tutarım. Oğlum gelmiyor ya.
Lan bu ne?
Ne oldu lan? O, Ahmet.
Oh ne güzel be.
Ahmet, bu kırmızı ışık ne?
Ya niye kırıyorsun?
Lan sus. Allah Allah.
Neyse Allah'tan şuradakiler de.
Neredekiler? Ne yaptın?
Oh ne güzeller.
Ne yaptın? Oğlum bu ne? Bu ne? Sen ne yapıyorsun?
Ya müşteriler girerken ilk önce trafik ışıklarına uyacaklar.
Ya vallahi böyle bir şey yok ya. Bir dakika, mağazalara bakayım. Mağazalar ne durumda? İyi, mağazalar iyi de buraya bir kıyafet mıyafet de gelsin lütfen.
Tamam oğlum geliyor Allah Allah.
İyi, çok güzel. Vallahi en azından mağazaları iyi yapıyorsun Ahmetciğim. Tamam, neyse buradan yukarıya çıkalım. <laughs> Vallahi böyle bir şey yok ya. Oh vallahi baba mekana geldik. Evet arkadaşlar, buraya da poligon alanımızı yaptık. Şimdi buraya şöyle bir hedeflerimizi koymaya başlayalım artık ve tamamdır. Vallahi çok güzel oldu. Şunu bir ittirdik ve tamam arkadaşlar, bakın şurada hedeflerimiz olacak ve hedefleri başarılı bir şekilde vuran böyle zaman içinde buradaki peluşları kazanacak. Vallahi burada çok güzel peluşlarımız var görmüş olduğunuz gibi.
Vuramadım. Ha vurdum.
Lan Tekza vurdun da hayır hayır hayır, bak bununla değil, silahla vuracağız oğlum, bir dakika.
He.
Şöyle şuraya bir arkadaşlar sandık da koyalım. Vallahi bir şey diyeyim mi? Tekza nasıl olmuş? Bence çok güzel oldu. Lan
Oğlum mükemmel ya. Vallahi süper olmuş.
Tekzacığım yemek katını ye yeme nerede ya?
He yapacağım yapacağım. Yemek yemek yemek.
<laughs> Yemek, aç kalmayın arkadaşlar. Aç Aç kalmak çok kötü bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi silahlarla hedefi vurmaya çalışacağız. Aha bakın arkadaşlar, şu anda hedefleri vuruyorum görmüş olduğunuz gibi. Ve şöyle hedef hedef inmiyor oğlum, işte bu sonsuz hedef, inmeyen hedefler.
Lan hedefe inmiyor. He hileli.
Şöyle Ahmet'in kafasına var ya.
Aa, aa.
Ulan dua et yaratıcılıktasın be Ahmet. Bir dakika. Şöyle Ahmet konfeti. Wow, wow.
Oh çok çok uğraştık burayı yapmak için.
İşte bu. Evet, aa, terini mi siliyorsun sen? O lan eğildim.
Hı hı.
Oha.
Martı, Martı, Martı.
Martı? <laughs> Martı'ya döndü ya, ruh hastası ya. Neyse şuraya arkadaşlar hemen silahımızı koyduk. Tamam, çok güzel. Valla burada hedefimiz var harika bir şekilde. Şimdi şuraya da şöyle trambolin eklemek istiyorum. Allah çok güzel olacak valla arkadaşlar. Şöyle rengarenk trambolin ekleyeceğim. İşte budur ya. Şimdi arkadaşlar bu ilk trambolinimiz olacak. O yüzden şuraya şöyle bir koruma örümcek ağları da ekliyoruz. Gayet güzel bir şekilde. Vallahi çok güzel efsane bir oyun parkı yapıyoruz resmen buraya arkadaşlar. Ve böylece köylerimiz çok fena eğlenecek ya. Vallahi artık buraya köy diyebilir miyiz bilmiyorum. Şehirlilerimiz dersek daha güzel olur arkadaşlar. Vallahi şehrimiz kocaman bir hal almaya başladı ve bu çok hoşuma gidiyor ya. Kocaman yapıyoruz resmen şehrimizi ya. Şimdi şuraya da şöyle yaptık. Tamam, geri kalan yerler zaten çatı olacak. Şöyle bakalım. Oha oha. Oğlum ne güzel zıplıyoruz ya. Vallahi arkadaşlar harika. Sonra buradan böyle çıkıyoruz. Ahmet Bak.
Yeşil, yeşil tram.
Oğlum bir mühendislik hatası gördüm.
Heh.
İnsan öldürür.
Ne, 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 ne oldu lan?
Gel bir gel gel gel.
Ne oldu? Ne oldu?
Öyle bir mühendislik hatası yapmışsın ki harbiden malsın galiba.
O oğlum ne biçim konuşuyorsun lan? Ne, ne oldu?
Bak mesela Emirhan.
Bak, gö- gönder bunu uzaya.
Tamam, gönderdik.
He, bekle. Şimdi bu asansörü çağır bakayım alttan.
Çağıralım. Al çağırdık.
Çağır.
E oğlum.
Oğlum nasıl oradan çağırdın? Ben oraya girip çağırdım.
Ya oğlum sen nasıl bir insansın ya?
Ha, galiba bende sorun var ya.
Sen malsın biraz ya, kusura bakma da vallahi konuşturacaksın beni.
He, öyle.
Oy oğlum buraya da yemek katları geliyor. Oğlum çok güzel lan. Vallahi arkadaşlar burada yemekler satılacak. Burada da yerler misler gibi. O yüzden burayı da cam yaparsak çok güzel olur. Hatta buraya arkadaşlar bir balkon yapabiliriz. Beyler çok önemli. Tuvalet yok. Tuvalet.
Harbi insanlar nereye edecek?
Tamam, buraya da tuvalet yapalım. Bak burası tuvalet olsun. Aynen öyle, tam.
Tamam ben çok güzel bir tuvalet yapacağım trafik lambalı.
Vallahi tuvaletlik yer burası arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi ben bir şu oyun parkını bitirip geliyorum arkadaşlar hemen. Ve evet arkadaşlar sonunda bu neydi lan? Ha, alışveriş merkezimiz bitti. Vallahi beynim durdu arkadaşlar. Saatlerdir bu alışveriş merkeziyle uğraşıyoruz. Şimdi şöyle arkadaşlar geliyoruz ve burada bizi bir giriş karşılıyor. Beyler şöyle girişe gelirseniz çok ama çok sevinirim.
Ver lan paraları, ver ver ver. Soyguncu karşılıyor burada. Ver.
Kaç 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 kaç.
Oo, buraya bir gardiyan lazım bu arada, onu fark ettim harbiden.
Ben olurum.
Bu ne lan böyle?
Ben olurum.
Bu nasıl bir silah? Oha.
Neyse burada arkadaşlar böyle bizi bir ağaç karşılıyor. Daha sonra burada bir giyim mağazamız var arkadaşlar. Buradan istediğimiz gibi giyim yapabiliyoruz.
Bak burası benim yaptığım yer, bak ne kadar güzel olmuş.
Evet.
Bir de şuna bak.
Bir dakika kardeşim.
Oo, burayı kim yaptı lan? Oğlum çok güzel olmuş.
Ahmet. Ahmet Bey.
Heh.
Harbi güzel lan bura.
Ahmet Bey üstünüzü aramam lazım.
Abi.
Üstünüzü
Tamam
Oo
aramam lazım.
tamam tamam.
vallahi adam gardiyan oldu arkadaşlar.
Üstünüzü şöyle.
Çok güzel. Ne çıktı?
O ne lan?
Allah! Ah
Ver lan şunu.
Lan.
ah ah. Pardon.
Oğlum bu ne?
Oo. Ne oluyor?
Allahu Ekber.
<laughs> Dur sakin ol, sakin ol. Bak alışveriş merkezimizi yeni kirletmeyelim. Şimdi burada da arkadaşlar şöyle otomatlarımız var. Sınırsız zibilyon tane. Burada bunu kim koydu?
Ben.
<laughs> Bu ne oğlum gezegen?
Tebrikler, tebrikler yani idare eder.
Şey
Güzel değil mi?
<laughs>
Şöyle koyalım.
Tekza hemen dalga geçiyorlar Tekza. Bir dakika burada. Aa burada tuvaletimiz var ama bakın ne eksik.
V C V C.
Bir dakika, V C yazısı eksik. Tamam vallahi eklendi, çok güzel. Bu, bu ne oğlum? Bak dur bir şöyle yapalım.
Oğlum bu ne?
Bak şöyle yaparsak çok güzel olur. Heh, bak çekil oradan. Çekil oradan Adem.
Tamam, V C çok güzel.
Burada arkadaşlar, burada bura karışık.
Bir saniye. Kadınlar tuvaleti nerede?
<chuckles>
Karışık oğlum, ne yapalım, köylüler zaten ayırt edilmiyor ki, bir köylü erkek falan.
O da doğru, o da doğru.
Burada arkadaşlar lavabolarımız var. Burada işte el yıkama. Burası da çöpçülerimizin, işte temizlik görevlilerimizin yeri olacak. Buradan böyle çöpleri falan
Bu ne?
Lan Ahmet.
dökebilecek.
Ahmet bu ne?
Ne?
O ne? Oğlum oraya niye kırmızı ışık koydun Ahmet? Sen var ya yemin ederim yaşamayı hak etmiyorsun da işte, neyse yapacak bir şey yok.
<chuckles>
Ve beyler hadi gelin yukarı kata çıkalım. Yukarı kat efsane arkadaşlar. Bas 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 bas, bas. Ahmet gelemez.
Aa geldi ya.
Lan oğlum.
Ya oğlum ben ilk girdim.
Ve arkadaşlar burada şöyle hamburgerlerimiz vesaire satılacak. Burada yemek alanımız var.
Hamburger vereyim mi abime?
Burada yemek yiyebiliyoruz. Evet abi lütfen ben bir alayım şöyle büyük bir hamburger.
Tabii ki şöyle hepinize şöyle bedavadan.
Eyvallah. Bu, bu ne lan? Kanguru Hamburgerimi.
Oo. Kanguru mu?
Tövbe estağfurullah.
Kanguru oha.
Evet, buradan arkadaşlar oturup böyle hamburgerimizi şıp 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 yiyebiliyoruz.
Dur dur dur. Otomat makinelerinden kola almaz mısın efendim? Ha.
Yok yok yani o burada da kolalar var.
Neden? Bedava.
Oha çok güzel lan. Ve burası da arkadaşlar eğlence alanımız. Bence harika oldu. Şuradan hedefleri vurabiliyoruz. Bakın şöyle bir dakika mermiyi dolduruyoruz ve şöp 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 şöp. Tamam, çok güzel. Burada da arkadaşlar trambolin alanımız var. Bakın bu yeşil trambolin.
Allah.
Şöyle buradan bu yeşilden yeşile sekiyoruz. Daha sonra şuradan arkadaşlar turuncuya gidiyoruz.
Aa.
Bu turuncu da tek kişilik bir trambolin. Bakın tamamen güvenlik önlemlerimiz alınmış. Allah kahretmesin, alınmamış yeterince. Ve burası da arkadaşlar yumuşak parkur alanı. Buradan böyle gidiyoruz. Burada hedeflerimiz vesaire var. Buradan şöyle arkadaşlar parkur yapıyoruz ve eğer düşersek buradan maalesef ha buraya geri gelmemiz gerekiyor. Biraz can sıkıcı. Ve daha sonra da arkadaşlar buradan böyle iniyoruz ve bu kapıyı açıp çıkıyoruz. Beyler bence inanılmaz oldu. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Artık şehrimizin devasa bir alışveriş merkezi var. Gerçekten çok güzel oldu bence. Ve şurada hangarımız var. Burada sanayimiz var. Araba falan üretebileceğiz artık. Böylece artık yakında arkadaşlar köylülerimiz arabalarını alıp böyle dolaşmaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Yalnız bize yeni apartman da lazım. Çünkü arkadaşlar hani nüfusun artması için insanların barınması gerekiyor. O yüzden sonraki bölümlerde bu apartman falan kopyalayıp yapıştırırız bir yerlere. O zaman arkadaşlar bu bölümümüzün sonuna geliyoruz. Vallahi saatlerdir bu alışveriş merkeziyle uğraşıyoruz. Baya güzel oldu. Hemen EmirhanCTN kanalına şuradan ulaşıp abone olabilirsiniz. Fragman videosunu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve aman aman Ahmetciğim o roketi indir canım benim.
Gel be, gel be.
Bak, o, o ne
Boom.
Oh!
yapıyorsun ruh hastası? Ne yapıyorsun?
Atomik bomba.
Öyle bir şey yok o zaman. Ceren'im var.